Diyabetik ayak zor bir süreç, hasta ve hasta yakınları açısından zor bir süreç. Zaten hasta diyabetik olduğu için bütün sistemde ve bütün damarlarında bir kronik bir inflamatuar süreç başlamış bir hastadan bahsediyoruz ve bunun vücudunun en uç, <clears throat> en az oksijenlenen bölgelerinde kronik yaralar açılıyor. Burada biz ozon terapiye hem majör dediğimiz kan üzerinden vücuda genel olarak vererek bütün vücudun oksijenlenme kapasitesini arttırmak hedefleniyor. Aynı zamanda açık yaralarda torba ozon dediğimiz yara bakımına yönelik tedaviler yapıyoruz. Tabii ki uygun debritmanlar yapılarak, yani dokudaki, yaralı dokudaki ölü olan kısımları ayırarak tedavide daha hızlı yol alabiliyoruz. Diyabetik ayak tedavisi maalesef tedavi edilmediği zaman amputasyon dediğimiz kesilmelere kadar giden kişide uzuv kaybına yol açabilecek ciddi bir problem. Burada operasyon evresine gelmeden aslında hedef kişinin daha iyi vücudunun oksijenlenmesi veya eğer bir yara açılmışsa bu yaraya karşı mücadele edilmesi. Bu konuda ozon terapi bizim elimizdeki en güçlü silah. Burada hastanın ve yaranın durumuna bağlı olarak bazen haftada her gün hastamızla bir arada olabiliyoruz veya haftada 2 gün bir arada olabiliyoruz. Tamamen yaranın ve hastanın gidişatına bağlı olarak, durumuna bağlı olarak tedavi uyguluyoruz. Sadece diyabetik ayak gibi düşünmeyelim. Kronik kapanmayan yaralarda, bir yanık durumunda, açık geniş alanlı yaralanmalarda ozon tedavisi yaranın kapanması ve kişinin daha hızlı iyileşmesi adına önemli ve güçlü bir tedavi metodu.